Merhaba annelerim. Son zamanlarda sıklıkla duyduğum bir sorunun cevabından bahsetmek istiyorum sizlere. Meme ucum yok Ebe Hanım, ne yapabilirim, nasıl emzirebilirim? Çok basit bir yöntemle meme ucumuzu belirginleştirebiliriz. Peki bizim için ne lazım ve ne yapacağız? Onluk ya da yirmilik enjektör temin etmenizi istiyorum sizlerden. Benim elimde altmış iki enjektör var, bununla göstereceğim. Uç kısmını ortalama şu kısımdan bıçakla kesin. Pürüzsüz bir yapı oluşturmak adına bıçakla kesin, elinizde yoksa makasla kesin. Daha sonrasında böyle tırtıklı bir yapı karşınıza çıkacak ön kısmında. Bu göğsünüzle temas ettiğinde doğal olarak canınızı acıtacak. Bunu ters çevirmenizi istiyorum sizlerden. Daha sonrasında meme ucu olmayan göğsünüzde hafif ve ritmik hareketlerle çekme bırakma işlemi yapın. Neden hafif ve ritmik hareketler? Çünkü lohusalık döneminde emzirme sürecinde göğüsleriniz aşırı hassas olacak. Dolayısıyla meme ucu yaralarında daha meyilli olacak. Bunu daha elastik olan bir balonda gösterecek olursak çek, bırak, çek, bırak. Dediğim gibi göğüs ucunuz hassas olacak. İşlem bittikten sonra meme ucunuzun belirginleştiğinden emin olduktan sonra buradan hafif hava aldıraraktan göğsünüzü çıkartmanız enjektörden daha sağlıklı olabilir. Meme ucu yaralarına da gereksiz bir şekilde sebebiyet vermeyelim. Bunu peki ne zaman yapacağız? Emzirmeden en az birkaç dakika önce yapın ki o belirgin olarak çıkma, göğüs ucunun çıkması tam olarak sağlansın. Hemen bir seferde yapıp bırakmayın lütfen. O karıncalanmayı göğsünüzde hisset, hissedene kadar yapın. Ve işlem bittikten sonra hemen bebeği göğsünüze alıp emzirin. Aksi takdirde yavaş yavaş tekrar meme ucu çöküklüğünüz oluşmaya başlayacak.